Merhaba arkadaşlar.
Evet, herkesin merakla beklediği fiyat videosu. Arkadaşlar Cumuka'nın internet sitesindeyiz. Bakalım kuluçka makineleri ne kadar olmuş. Aynı zamanda Instagram'da Lider Bıldırcın, Facebook'ta Lider Bıldırcın olarak bizleri takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşımlar yapıyoruz. Satmış olduğumuz ürünler vesaire hepsi içerikli heh, bilgiler olarak sizlere aktarıyoruz.
Bilgiler.
Ee, doların artmasıyla kuluçka makinesi, aynı zamanda kafes, e, bunların fiyatlarını merak eden arkadaşlar vardı. Bakalım ne kadar olmuş baba? Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Şahsen e, altına değil de Cumuka'ya yatırım yapmak daha mantıklı diye düşünüyorum.
Tabii ki ne arsa ne borsa diyor ya Cumuka.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hobicilerden başlayalım. Küçükten büyüğe doğru gidelim. Burada Cumuka'nın P D yani P T serisini kontrol edersek hobicilerin en küçüğüne bakalım fiyatlar ne kadar.
En küçüğü. otuz tavuk yumurtası alan.
Haydi bismillah. Şu an Cumuka'da en ucuz kuluçka makinesinin fiyatı bir buçuk milyar baba.
En küçüğü.
En küçüğü baba. Makinemiz bu. Şöyle de göstereyim ben makineyi. Bu makine otomatik mi? Ona da bir bakalım. Neyi var neyi yok. İnceleyelim. Şöyle biraz toplayayım kamerama. Tamamdır. Baba fiyatım bin dört yüz kırk dokuz T L. Bunun içinde heh, kargo yok arkadaşlar.
Kargoyla bir buçuk diyelim.
Kargo ekstra oluyor. yedi günde teslimat süresi varmış. otuz tane tavuk ee, bıldırcın elli dört ile yetmiş sekiz arası alıyormuş. Toplamda şurada yazıyor arkadaşlar. Hangi cinsten ne kadar aldığını açıklamış. En düşük, e, makinenin fiyatı şu an Cumuka'da bir buçuk milyar. O da otuz tane tavuk alıyor. Makinemiz de bu.
Valla pek zam gelmemiş.
Bir, yo, bir küsür de. İlk başlarda ben bunun dokuz yüz olduğunu bile hatırlıyorum.
Ya son zamanlarda gelmemiş yani.
Bakalım bir buçukta başladık. İkinci makinemiz ne kadar? Arkadaşlar aynı makinenin çift kabinlisi, doğru mu baba?
Hı hı.
Yani otuz otuz altmış tane tavuk alıyor. <clears throat> Fiyatı bin sekiz yüz otuz lira. bin sekiz yüz otuz lira bizim fiyatımız. Aynı gene yedi günde. Ee, otuz otuz olduğu için altmış tane tavuk yumurtası alıyor. Bir geri gidelim. Bakalım hobicilerde kaç tane makine var? Şimdi aynı makinenin burada fiyatı düşük. Neden fiyatı düşük baba?
Otomatik çevirmesi yok.
Arkadaşlar çevirme paneli koymamışlar. Şuradan bir hesaplamak gerekirse iki yüz elli lira bu, dört yüz elli lira bu desek arada iki yüz lira çevirme panel fiyatım var baba.
Hı hı.
Aynı zamanda gene aynı iki kabinli makine çevirmesiz. Bunun da fiyatı bin dört yüz seksen lira. Şu an hobiciler için bir tane, iki tane değil mi baba? İki tane farklı tür var. Bunların hem çevirmeli hem çevirmesiz olarak satıyor Cumuka bunları.
İki model.
Şimdi P D serisini inceledik. Şimdi G T. Yani G T'de
Ticari geçiyor. Hafif ticari.
hafif ticari.
Bakalım G T serisinde fiyatlar ne kadar? altmış tane tavuk alan kabinli makinenin fiyatı bin iki yüz kırk dokuz lira. Bunu da inceleyelim. İçine bakalım. otuz üstü otuz aşağısı alıyor.
Bu makineleri hep kullandık biz.
Bu makineleri zamanında biz çok kullandık arkadaşlar. Çıkım sepeti de var değil mi abi bunun?
Hı hı.
Çıkım sepetiyle beraber geliyor. Bu makineden randıman aldık. Bununla bayağı idare de etmiştik değil mi babam?
Evet.
E, fiyatı bin iki yüz, şey bin iki yüz, üç bin iki yüz kırk dokuz lira, on beş gün içinde teslimat yapıyormuş Cumuka.
O kadar sürmüyor. Tamam, onlar diğer şeyleri baz almışlar da.
Aha, belki aksiliklerle beraberdir.
Hı hı.
Ee, şimdi altmış tane tavuk alan bir makina, e, yüz sekiz ile yüz elli altı arasında bıldırcın yumurtası alıyor. Bu fark niye bu kadar fazla? Krala soralım.
Nasıl?
Yani, e, ikili arasında minimumla maksimum arasındaki fark niye bu kadar fazla?
Bak bunda otomatik buhar var. Kasalı bu.
Tamam. Bundan bahsediyorsun değil mi baba?
Hı hı.
Şu makinede altmışlıktan.
Evet. Hı hı. Ama ben burada şimdi arkadaşlara, dostlara kendi kanaatimi söyleyeceğim.
altmışlık olan makine. Hı hı.
yüz yirmilikle altmışlığı bir karşılaştır, kıyasla.
Kıyaslayalım baba hemen. Bu arada başka kuluçka makinesi markası incele diyen varsa onları da inceleyelim arkadaşlar.
Biz Cumuka'yı biliyoruz, kullandık, tanıdığımız için arkadaşlar.
Evet.
Yani makine, ekipmanını tanıdığımız için.
Şimdi bu da yüz yirmiliği baba.
Şimdi benim burada arkadaşlara, dostlara, gençlere, işte abilere falan
Onun iki katı. Hı hı.
altmışlığı alacağına yüz yirmi, yüz yirmiliği almasını tavsiye ediyorum. Bunu üretici olarak sahada biz biliriz.
Evet.
Yarın kendiler de aynı fikri benimseyecekler. Arasında ciddi fark yok. İki kat bak. O altmışlık, bu yüz yirmilik. Fiyat farkı kaç lira?
Doğru. Bunun fiyatı dört bin lira.
Hı hı.
Şuradan hemen genel fiyatlara bakalım. Arada yedi yüz elli milyon fark var baba.
yedi yüz elli lira fark vererek yüz yirmili alsınlar.
Evet.
yüz yirmilik Cumuka'nın çok güzel tutulan modeli arkadaşlar.
Aynı zamanda bir yedi yüz elli daha vererek artı üstüne altmış yumurta ekleyerek G T yüz seksenlik serisinde alabiliyorsunuz.
Ya hobiciler şimdi mesela küçük makine almak ister. altmışlıkla yüz yirmilik arasındakini söyledim ben.
Hı hı.
Her ne kadar hobici ise bile yüz yirmili tercih etsin. yüz yirmilik tutulan bir marka, model.
yüz yirmilik tutuluyor mu diyorsun?
Ortamımızda hobiciler arasında e, havada giden, piyasası ikinci eli olmayan, kullanırsan kullanabilirsin, satmak istediğinde öğlene kadar satılır.
Hı hı. Hı hı.
Talibi çok, alanı çok. O yedi yüz elli lira farktan kaçmasınlar.
Anladım.
altmışlık aldıklarında yüz yirmilik aldıklarındaki aradaki farkı yani yaşayınca görürler.
Fiyatı ne kadarmış bu? Şey fiyatı diyorum baba. Ee, kapasite, bıldırcın yumurtası kapasitesi ne kadarmış? iki yüz on altı ile üç yüz on iki arası. Ben bunu çözdüm.
Hı hı.
Nasıl çözdüm? Bu e, viyol, viyollü oluyor ya. Örnek veriyorum. Şuralara dizdiğimiz yumurtaların mesela bıldırcın viyolü oluyor ya.
Bıldırcın. Hı hı.
O yüzden aradaki fark bu kadar çok. Doğru mu baba?
A- aparat.
Doğru.
Oysa ki yani bu yedi yüz, yedi yüz bin, yedi yüz T L miydi? Yani ben kısaca detaylı, eğer bana inanıyor, güveniyorsa arkadaşlar yüz yirmili almasını tercih ediyorum bak.
Fark mı? Fark anladım.
altmışlığa göre.
Daha dur, daha ne makineler var. Bak G T yüz seksenlik varmış.
Ya bizim ağırlık genel olarak hobici olduğu için oğlum.
Aynen. Bu da üç yüz yirmi dört ile dört yüz altmış sekiz arasında bıldırcın yumurtası alıp yüz seksen tane de arkadaşlar kuluçka makineleri. Mesela G T yüz seksen diyor, yüz seksen tane tavuk alıyor. Hepsinin bandı tavuktan ölçülüyor değil mi baba?
Tavuk bazında ölçülüyor.
Tavuk bazında.
Bizim ülkemizde standart tavuk bazında ölçülür makineler yani.
Bir de bunların aynen kargo ücreti içinde değil. Kargo ücretini siz ödüyorsunuz. Kendiniz ödüyorsunuz. Şimdi G T serisine başladık. H P serisi. Aynı zamanda bizim de içinde kullanmış olduğumuz makine H P makineler. Vay maşallah. Bizim makinemiz bu mu baba?
Hı hı.
Şu anki fiyatı beş bin iki yüz lira arkadaşlar. Ee, şimdi bu yüz yetmiş beş tane alıyor ama fiyatı ona göre daha yüksek. Bunun sebebi ne?
Modeli de farklı.
Arkadaşlar, e, onun modeli veya şu an modelin özelliklerinden bahsedelim. Neden pahalı olduğundan bahsedelim. Buradaki çevirme mekanizması panelli. Nasıl panelli?
Hidrolik.
Bir tanesini çevirmiyor. Çevirdiği zaman komple çeviriyor.
Komple.
Mesela bir tane bunu çevirmiyor. Bir tane bunu çevirmiyor. Komple çeviriyor. Mesela dört sıraysa dört sırayı birden yatırıyor. dört sırayı birden kaldırıyor. Bunun böyle olması daha mı iyi baba?
Çok kullanış şey, e, bak e, konuşulacak çok şey vardı oğlum. O zaman kısıtlı, sınırlı, insanları da germek, bunaltmak istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Şimdi onun e, imalatıyla bu çok farklı bir model.
Anladım.
Şimdi biz bunda Çin bıldırcını ürettiğimiz için yumurtalar diğerinde aşağı düşüyor.
Hı hı.
Cumuka'nın da öyle bir aparatı yok.
Hı hı.
Bunlar çıtalı. İçinde yüz yirmili aç.
Yüz, aynısının yüz yirmili yok baba.
Hı hı. Yok yok.
Şey, diğer G T serisi mi?
Normal yüz yirmili aç. Hı hı.
Tamam. G T serisinin yüz yirmili.
Bak yüz yirmilik.
Aha.
Şimdi burada her katta çıkım yapabiliyorsun.
Tamam.
Bu hidrolik çevirme değil. Her kanal kendiliğinde bağımsız dönüyor.
Şurada motor var arkadaş.
Evet.
Çevirme motorları var.
Çevirme motor. Şimdi çıkıma geldiğinde onu çekeceksin. Boşaltacaksın. Yumurtalar çıkım sepetini alıp onun yerine iteceksin. Bak altta çıkım yeri yok.
Ha. Ya şurasının boş olması lazım ki çıkım sepeti koyayım değil mi kral?
Hı hı. Evet.
Bak çıkım sepetini zaten burada göstermemiş, yanına koymuş.
E, bir de bunda standart kanal bazda.
Tavuk.
Oraya çim koyamıyorsun.
Ha,
Kektek, bıldırcın, hatta bıldırcının bazı yumurtaları da küçük geliyor, aşağı düşüyor.
anladım.
Onun için ne yapıyorsun? Bıldırcın aparatı giriyor devreye ayrıca.
O da ekstra maliyeti.
Yani bizim modelimiz e, en ideali bizim için.
Anladım. Burada aynı zamanda H P'nin, bu arada H P, e, kaç tane bıldırcın yumurtası alıyor ona, ona da hemen bir bakalım. Arkadaşlar dört yüz doksan beş tane alıyor. Tabii biz bunu arttırabiliyoruz. Nasıl arttırıyoruz baba?
Şimdi üstü fullediğinde, alta da çıkım aldığında
Bakın arkadaşlar şöyle bir güzelliği var bu makinenin. Örnek veriyorum. Şu makineyi satın aldınız. Şurayı diziyorsunuz. Biz buraya da bazen koyuyoruz.
hı hı, gelişim.
Bakıyoruz sipariş çok. Ha, gelişimde de çıkım yapıyoruz biz.
Yani bir hafta sonra, üç gün sonra üste koyuyoruz. O çıkım olduğunda yani kullanışlı bir makine.
Aynen öyle. Elimizle çeviriyoruz mesela. Biraz işi bilmekle alakalı herhalde bu.
Ya biraz tabii ki gönül vermek lazım ortaya.
Bak şu, şu makineyi almayı düşünüyorduk bir ara.
Ruhunu koymak lazım. Evet.
Bu makine gözümüze çarpmıştı. Bunun fiyatı da sekiz bin lira. Kargo ile beraber sekiz üç yüz, sekiz iki yüz elli falan oluyor. Bıldırcın kaç tane alıyormuş? iki bin tane bıldırcın alıyor. Tek seferde iki bin tane çıkım yapabiliyorsunuz.
Ya hobiciye bu fazla.
Bu da evet güzel bir makineydi. Bunu alacaktık. Ama kampanyadan yararlanıp yüz yetmiş beşli aldık. Şu anda ondan da memnunuz. Evet baba, fiyatlar bu şekilde.
Ya Cumuka'nın her modeli aparatı e, kullanışlı oğlum.
Aha.
Şimdi yiğidi öldür hakkını inkar etme diyor. Tamam fiyatlar pahalı mahalı ama biz Cumuka'yla tanışandan sonra profesyonel olduk, üretebildik, emek boşa gitmedi.
Evet.
Ben Cumuka'ya verdiğim parayı acımıyorum.
Doğru.
Ne alırsam yıllarca kullanıyorum. Ana kucağı olsun, kuluçka makinesi olsun, ben de arızalanan Cumuka'nın aparatı olmadı.
Burada hı hı. Ya olabilir. Herkes sen memnun kalıyor.
Yorulmuyor.
Belki adam memnun kalmayabilir.
Ya ben kendi fikrimi söylüyorum. Olabilir.
Şu an en pahalı makineye bakıyorum da sekiz bin iki yüze gördüm. Bunlar da çıkım arkadaşlar. Bakın sürekli sepetler içinde sadece çıkım. Örnek veriyorum, bu makineden iki tane alıyorsunuz. Bir tanesi yumurta doluyken bir tanesini yumurtaları çıkıma alıyorsunuz. Yani çevirme yapmıyor.
Olması gereken e, prosedür bu ama bizler ona uymuyoruz maalesef.
Evet. Ama yani bak profesyonel mesela profesyonel makine nasıl oluyor size göstereyim. Mesela bakın dediğim gibi iki makine yan yana, bu çevirme yaparken bu çıkımını yapıyor. Yani bunda çevirme varken bu çıkımı yapıyor.
Hı hı. Çıkım gelişim makinesini mahvediyor.
Ha, mesela bıldırcın on beş günde çıkıyor ya kral. on beş günün üç gün örnek veriyorum çıkımı alıyorsun son iki gün kala. Bu makine on iki günde mesela yumurta çıkarmış oluyor bu sefer. Seri üretim için mantıklı.
Ama şöyle bir mantık da yapılma, yapılabilir. Ee, ilk otuzlu açar mısın?
otuzlu mu? O zaman kuluçka makineleri P D serisinin otuzluğunu sizlere sunayım.
Hı.
bin dört yüz elli lira olan mı?
Aha.
Tamam.
Şimdi ben biraz daha ticari boyutunu düşünüyorum dediğinde şöyle bir şey de yapabilirler.
Tamam.
yüz yirmilik makine alıp
Aha.
artı bunu alıp bunu otomatik çevirmesi alsınlar.
Ha. Anladım.
Bunu çıkımda kullansınlar.
Anladım.
Makinelerinin ömrünü de uzatmış olurlar.
Şöyle diyorsun sen. Şu P D serisinin çevirme motoru olma. Yani şunu alsınlar diyorsun. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
Ha, olabilir.
yüz yirmilik makinenin yanına bu güzel gider yani.
Anladım.
Çıkımı bunda günü gelen yumurtayı bunu alsınlar.
Ya bence eee, o H P serisini almak daha mantıklı. Hem çıkım var. Anladın mı baba?
Oğlum çıkım aynı makineyi öldürüyor bunu.
Ya işte bence de H P serisi altında çıkımla beraber hem
Benim mantığım. O da senin düşüncen. Ben sana saygı duyuyorsam
evet
anladın mı? Herkesin fikri farklıdır.
kesinlikle.
Ama sahada benim ne demek istediğimi anlasaydın bana itiraz etmezdin.
Yo canım, itiraz ne edeyim?
Hı hı.
Herkes fikrini söylüyor.
Yok yani.
Ben şimdi biraz da cüzdanı cüzdanı düşünüyorum baba.
E ama doğru bir tane. Oğlum makinenin ömrü uzayacak.
Ben asgari ücretle çalışıyorum. Bazen param olmayabiliyor yani. Senin dediğin çok doğru ama şu an e, piyasaya göre aha,
Sen bunu alıyorsun ya, güya kaçtın paradan değil mi? E makinenin ömrü düşecek.
bir şey, bir şey olmaz.
Kısalacak.
Param olunca daha güzelini alırım, değil mi? <laughs>
Set alırsın. <laughs> Kuşçunun hiç parası olmaz.
Evet. Kafeslere bakayım mı? Bak ufak ufaktan ufaktan bu dakikaya kadar takip edenlere bir bonus yapayım.
Boşa bekleme.
Bıldırcın kafes fiyatlarına bakayım. Kafes fiyatları daha pahalı baba. Ay ay ay. Tek gözlü arkadaşlar. Üç gözlü bir katlı. Ekipmanlarıyla beraber bin elli lira olmuş.
Bak tekerlek yok, depo yok.
Yo yo var var.
Ha, deminki de yoktu.
Var var. Şöyle uzaktan gösterdiğimde yoktu ya. Açılmadı. Şunu bir açayım. İki katlısı bin altı yüz. Kafeste bayağı fiyatlarda farklılık var. Hemen açalım. Baba, e, suluğumuz, depomuz var. Bu beş litrelik mi? beş litrelik su deposu, tekerleklerimiz.
Hı hı.
Yani full otomatik bir e, kafes sistemi. kırk bıldırcın diyor. Buna kırk bıldırcın gitmiyor arkadaşlar yani. Sahada biz yaşıyoruz, kırk bıldırcın ağır gelir yani. Çok ağır gelir. Olmaz.
Olmuyor ki. Olsa söyleriz yani.
Olmaz yani. Olmaz. kırk bıldırcın buna çok.
Şimdi onlar kırk diyor, biz on beş tane koyuyoruz.
beş, on, on beş yani.
Hı hı.
Göz başına beş tane koyuyoruz. Bak iki katlı, üç gözlü.
bin altı yüz elli lira. üç katlı üç gözlü iki bin iki yüz lira. Ey yavrum ey. üç katlı dört kat iki bin yedi yüz lira baba.
Kaçı?
Ya. üç dört katlısı iki bin yedi yüz liraymış.
Dört katlısı neymiş?
Bak babam bile merak <laughs> ediyor neymiş diye.
E, üç milyar işte.
Bu mu? Ha, kargoyla margoyla derken üçe yakın gelir arkadaşlar.
Aha.
iki yüz iki yüz elli lira kargo tutuyor. Bir de e, kırsal bir yerdeyseniz daha çok tutar. Bak beş katlı herkesin merak ettiği üç bin yüz elli lira baba.
Beş katlı kesinlikle almasınlar. Çok yüksek oluyor.
Çok yüksek oluyor.
Yani biz sahada gördüklerimizi söylüyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yani tabii ki al, alabilirsiniz orası.
Şunu da tavsiye etmiyoruz. Bak buna zam gelmiş ya baba.
Hı?
iki yüz elli lira, iki yüz kırk, kırk dokuz muydu bu?
iki yüz otuz lira.
Değil mi? iki yüz seksen lira olmuş. Şu kafes arkadaşlar. Bunu tek gö-, şunu hiç tavsiye etmiyoruz zaten. Bunu almayın. Ya almayın derken yani tavsiye etmiyoruz.
Ya onu alacağın üçlüsü nasıl oğlum?
Ha yani şunu, şunu al, bunu alma.
Ya bunu neden alma diyoruz.
Ha.
Şimdi bak, bir, bak şurada tepsi var.
Tamam.
Ama sürgü var.
Dur şöyle göstereyim, bir açayım. Bak mesela bunda bu niye ucuz? Bunun deposu yok, suluk deposu yok.
Tekerleği yok.
Tekerleği yok. Bu ucuz. Kat arttırma olarak geçiyor arkadaşlar bu.
Hı hı.
İki kat aldınız, üçüncü katta bunu alıyorsunuz. Şimdi tepsiden ziyade tepsi dediğimiz olay şu.
Sürgü.
Şu altındaki ızgara olmazsa ya bunu çekiyorsun böyle alıyorsun.
Tava.
Ama o plastikte sa-, altı sarı plastik olan öyle değil.
Şimdi iki gözlüğe geç.
Bak şimdi iki gözlüğe geliyorum.
Bak birçok insan anlamıyor.
Şu. Öbürü de öyle.
Bak bunu e, tavanın üstüne
Bunu nasıl çıkaracağım şimdi? Sorun orada.
suyu doldurdun, yemi doldurdun, kuşu doldurdun, altını değiştirmen gerekiyor.
Tamam. Tamam.
Taşıman lazım.
Nasıl taşıyacağım?
Taşı kaldırman lazım ki altı boşa çıksın.
Arkadaşlar şuradan kaldırıyorsunuz.
Kafesi tamamen kaldırıyorlar ya.
Kuş, kuşlarla beraber altını temizliyorsunuz.
Her defasında.
Ondan sonra tekrar. Ya muhabbet kuşunun altı gibi düşünün. Muhabbet kuşu kafesleri olur ya, o, o da öyle bir şey yani.
Ama almış olan arkadaşlar için de bir önerimiz var. Alınmış, daha başka yolu yok.
Hı hı.
Şu yan taraflarından dört tane ayak koysunlar, yukarı kaldırsınlar. Bir karış boşa çıkarsınlar.
Yükselsinler. Ama o da oynamasın.
O sabitlerse oynamaz zaten, ayak koyacak.
Aynen. Oynarsa sıkıntı.
Çıtalarla havaya kaldırsınlar.
Yetiştirme aksesuarları varmış baba.
Hı hı.
Bakalım neler varmış. Yem kırma makinesi iki bin yüz lira. Plastik gübre tavası. Bu bizim kafeslerin gübrelerin tavası yetmiş beş lira.
Hı hı.
Sadece bu. E, yemlik elli sekiz lira. Baksana şu, e, plastik yem şeyi var ya baba.
Hı hı.
Onun fiyatı beş yirmi beş. İşte kargo siz ödüyorsunuz kargoyu. Cumuka ödemiyor. Dediğim gibi arkadaşlar eğer farklı bakmak istediğiniz kuluçka makinesi varsa onları da, aha, onları da markaları yorumlara yazın.
Çok.
Onlara da müsait oldukça bakalım.
Nipeller kaç paraymış insan?
Nipeller burada. Şu mesela şu nipel mi?
Şu şu.
Şunlar mı baba?
Hı hı.
Çelik nipel mi? Şu mu? Ben bunu hiç sağlıklı bulmuyorum ya.
Ya o zamanla kirleniyor, pisleniyor, çok kötü kokuyor.
Aha. Şu mer şu şu daha iyi değil mi?
Damlama sulama diyelim, damlama suluk diyelim.
Aynen. Ama hayvan buna daha çabuk alışıyor.
<clears throat> Ya o zamanla taşıyor da.
Evet.
Kuş ayağını basıyor.
Bak su deposu. dört litresi kırk üç milyonmuş baba.
Biliyorum ya, elli lira.
Ya bak bizim saklama kabı <laughs> seksen lira sadece. <laughs> Su deposu sekiz litre seksen beş lira. Vay vay. Bunlar da su deposundaki suyu gösteren aparatlar.
Ya şimdi arkada oğlum bu adamlara da bir şey demeyeceksin. Her şeye zam geliyor haliyle, bu da yansıtacak yani.
Yok canım. Mesela yolma, tüy yolma makinesi varmış. Dur bakayım ne kadar. Kesim makineleri var. iki bin sekiz yüz. iki bin sekiz yüz.
Sen buna üç bin lira diye.
Kafadan üç bin arkadaşlar.
Kaç tane yoluyor?
Ee, bir iki kaz, üç dört ördek. Bayağı bıldırcın yolar baba bu.
Hı hı. Ama yapıyor adamlar kardeşim. Ama şimdi bir e, mekan sahibine de kırma makinesiyle yolma makinesi şart olur.
Evet. Şart değil mi?
Hı hı.
Evet, Cumuka'nın fiyatları bu şekilde. Biz elimizden geldiği kadar sizlere göstermeye, anlatmaya devam ediyoruz.
En azından şey yapabilir, o kırma makinesiyle kırsal alanda tarımla uğraşan insanlar kendine biraz yemden koruyabilir.
Hı hı. Evet, mesela çevirme motorları var.
Hı hı.
En ucuz motor yüz seksen lira, o da iki, iki gözlü arkadaşlar. Yani şöyle bir motorun fiyatı şu an iki yüz yirmi lira. otuz tane tavuk yumurtası çeviren motorun fiyatı. Vay be. Wow.
Ya şimdi insanların kafasını karış şu neymiş?
Çıkım sepetleri var. Şu mu?
Hı hı.
Çıkım sepeti.
Hangi modelini?
Flex seksen. Bu harici baba, ekstra. Örnek veriyorum, sen makine yaptın. Çıkım sepeti istiyorsun.
Anladım, ekstra.
Sana, ha, sana böyle bir seçenek sunmuşlar. Burada ölçüleri ölçüleri veriyor işte. Ölçüler olursa alabiliyorsun. Bu çoğu kuluçka makinesi sitelerinde var ya. Evet arkadaşlar. Şöyleymiş. Ben bunu uzaktan Çin bıldırcın yumurtası sandım.
Benziyor da.
Ama tavuk yumurtası. Aa bak bunlar oluyormuş mesela.
Hı hı.
Bu Cumuka'nın kendi Flexi seksen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İyi günler arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.
Ama şunu söyleyeyim ha, kapatmadan.
Heh.
Korktuğum kadar bir fiyat artışı <laughs> görmedim yani.
Daha dur, daha yeni başladık. <laughs>
<laughs>
Bence kafeslerde var ama makinelerde, evet, makinede çok yok.
Sabit gibi yani. Pek öyle fark edilecek bir zam yansıtma, yansıtılmamış.
Ama yuvarlayabilirler. Bu yarı bitsin mi? Bakalım, hayırlısı olsun.
O zaman söyler. Şu anda böyle çekinecek bir fiyat artışı yok.
Yok. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.